Çok iyiydi tadı. Sonra kilosu çok pahalıydı, alamadım ben de. <laughs>
Ne kadar şanslı olduğunun farkında mısın Canberk'cim?
Hocam farkındayım ve şaşkınım. Bunun sonucunda bana ne patlayacak acaba?
Dur bir dakika. Hadi Francisco ya.
Şey gibi ya.
Ama ne kadar sempatik.
Çok sempatik.
Acaba Türkiye'de akademiklink kanalına çıktığı için mutlu olacak mı kendisi?
Ben...
Yazayım mı? Hey Francisco, you are now on YouTube. <laughs>
Herkes kafayı yedi çünkü Behçet Hoca hepimizi laptan attı.
Bu arada hocam bak Nijer'in güzel. Şimdi göster hocam.
İşte bu.
Gerçekten şu anda çok iyi bir yerde S E yapacak bir şey bulmuş gibiyiz büyük ihtimalle. Bir de şu arkadaşımızı görüyoruz, Niter.
Evet.
Hocam sen de bir motorcu ara ya. Hocamız da motorcularla niter görüşme yaparak bilim yaptığını zannediyor. Bir yap da bir bilim yapsana telefonla arayıp. Hocam.
Aramıyorum.
Ara da bir bilim yap.
<laughs> Hocam.
<laughs> Çok iyi değil mi? Arıyor. Alo motorcu bey, yönetim organizasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Örgüt yapısında neydi seninki? Hiyerarşinin etkisi miydi?
Kurumsal mantık.
Ne?
Kurumsal mantık.
Kurumsal mantık çalışıyor. Hocamız iki yıldır <laughs> motorcularla görüşerek tez yazdığını zannederken bilim burada.
Em, ne? Hangi kavramları kullandığını söyler misin?
Ne konuda?
Tezinde, çalışmanda.
Kurumsal mantık kullandım.
Kavramsal çerçeven ne?
Kurumsal mantık.
Şimdi hocam beni çek.
Her şey kurumsal mantık.
Her şey, beni, beni çek hocam. Bak biz şunu yapabiliyoruz. Şimdi bak onu bastın ya, çalıştı. Bak az önceki Evreka. Sen yapabiliyor musun hocam böyle şeyler?
Yapamadım.
Hocam
Çünkü tema belirleyecekmiş de temanın içinde bulacakmış da oradan bir şey çıkartacakmış da. Oho. Hocam bak.
Tamam, ne buldunuz bana onu söyleyin.
İlginç bir şey bulduk bu arada harbiden.
ama söylemeyeceğiz.
Ne buldunuz? Bu İvo mu çalışması mı?
Evet.
Empati.
Evet. Ne bulduk biliyor musun?
Empati değil. Attachment.
Attachment.
Ha.
Şuradan açacağız çünkü. Yo.
Bilim yapan.
Ya hocam.
<laughs> Bilim yapamayan. Ne yapıyor kızım? Sarı leblebi mi yiyorsun? <laughs> Niye bilim yapamadığın için mi? Gel. Gel sana bilim yapmayı göstereyim gel.
Gelmeyeceğim.
Gel gel vallahi gel. Gel hocam YouTube'a çekim yapıyoruz gel.
Hocam mobbing yapıyorsunuz bana.
<laughs> Gel kızım gel. Bak nasıl bilim yapılır. Gel. Canberk abisi gel.
Hocam bir şey söyleyeyim mi? Ama burada da ilginç bir şey var.
Gel bak ilginç bir şey daha bulduk gel.
Ya bırakın ya.
<laughs> Gel ilginç bir şey daha bulduk gel. O kadar diyemezsin. Bak bu kızın da bir şey var.
Yani nitelci misin sen ya?
Bu kızın da bir kafası çalışıyor. <laughs> O kadar diyemeyeceğini o da fark eder.
Nitelci misin ya? Bence bu nitelci. Ben anlamadım. Burada bulamadık ama ANOVA'da mı çıkacak dediniz?
Çünkü sen netelcisin o zaman.
Evet, anlamadım vallahi.
Şimdi ben anlatacağım sana.
<laughs> Şey gibi.
Yalan. <laughs> Yalan.
Ben anlat ben anlatacağım sana her şeyi.
<laughs>
Sanki bunun suçlusu benim.
Aa çok kötü ya.
Hocam siz dediniz burada fark var diye işte bu
Hocam.
Ya abi
şeyde.
Evreka diyordunuz. Ne oldu?
olmadı
Yani
Ne oldu? <laughs>
anlamsızmış. <laughs>
Ne oldu ya?
Ya bence bir şey değil buna.
Siz nicelciler. <laughs> İstiyorsanız size bir görüşme ayarlayayım ben sağda.
Bence buna.
<laughs> Motorcularla bir görüşün geliyor.
Oğlum Oğlum bu niye anlamsız lan? Anlamlı olması gerekiyordu bunun ya.
Evreka, Evreka.
Evrak olacak. Evet, Canberk hocamızı almaya geldik. Kendisinin evinin önüne kadar gelmemiz gerektiğini bize iletti. Diğer türlü çalışamayacağını söyledi. Peki kendisi burada mı? Bakıyoruz. Evet, buluşacağımız yer tam olarak şurası iken hala kendisi yoklar. Evet, şimdi Canberk hocamızı bekleyeceğiz. on beş dakikalık bekletme sonrasında.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Günaydın.
Günaydın. Geç kaldım. Beni o kadar bekledin. Hiç utanmıyor musun?
Utanıyorum hocam. O yüzden yüzünüze bakamıyorum.
Utanmalısın tabii. Ne kadar şanslı olduğunu farkında mısın Canberk'cim?
Hocam farkındayım ve şaşkınım. Bunun sonucunda bana ne patlayacak acaba?
Dur bir dakika. Sen bir şey bak, bak seni sürekli öven, senin sürekli değerini bilen, sen istediğinde seni getiren, hiçbir zaman seni yürütmeyen bir hocam var.
Evet hocam.
Yani muazzam bir şans. Başka bir insan yok ki böyle bir şey. Canberk'cim sıcacık arabada geldi. Nasıl bir histi?
Hocam muhteşem, ellerim hiç üşümedi.
Valla senin için bak sonuna kadar, dur şurayı açayım da. Ha. <laughs> Sonuna kadar getirmiştim bunu. Bak H, H, I bu ne demek biliyor musun?
Hi. Hi.
H en yüksek maksimum. Zengin ısısı.
Bir şey değil. Hi. Değil ya.
Of çok kötü Canberk, burayı kes. Aha da damak çikolata. Ya geçen videomuzda da bahsetmiştim. Bir şeyde böyle altınlı bir şeyler yazdılarsa o pahalı demektir.
Damak çikolatada da öyle zaten.
Tabii. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam, afiyet olsun. Tatlı yerim, tatlı konuşalım.
Çok adamsın hocam. Niye peki böyle bir şey yaptın? Bir şey olmuş sana belli. Ne oldu? Sen arabayla bıraktın diye mi seninle geçen?
Beş Hoca içeride görüşme yapıyor diye.
Peki Canberk hocam?
Aya benzer yüreğim, e doğru takipteyim.
Ve tabii ki Hakan. Hakan'cığım neden içeride değilsin?
Topluluğa uydum hocam. İçeride canım sıkıldı.
Doğruları söyleyin. Ben var ya işte dokuz köyden kovulan insan olarak. <laughs>
Hala da uyuyor.
Herkes kafayı yedi çünkü Behçet Hoca hepimizi laptan attı. <laughs> İnternete bağlanmamız da yasak.
Adam satın alma kararını tamamen bilinçsiz bir robot gibi vermiş. Ama daha sonra biz bu insanlara niye bu kararı verdi diye sorduğumuzda size bilinçli gerekçeler görüyor.
Bir daha. Bu sanki şey olarak, ton olarak daha iyi.
Sarı mı? Ama basamadan gidiyor. Ne boş yere piştim.
Hazal kazakla oturuyor bir de.
Ben de sabah yedi buçukta falan buraya hamam milleti alıyor, hamam bir işletiyor yemin ediyorum leğende. Sevgili Hazal'cığım, sana bir soru. O elindeki fakir, fukara telefonuyla çektiğin görüntüleri bizim hiçbir yerde yayınlama şansımız yok. O dört yüz yirmi p mi ne çekiyor?
Hayır, benimki çok güzel çekiyor.
Tamam koyalım, seyirciler karar versin güzel çekiyorum.
<laughs> Tamam koyalım.
Ama, ama onun görüntüsünü birazcık boz da koy, tamam mı?
Şey koyacağım, Hazal yazacağım.
Ha, bak bu söylediğim ki onunkini böyle iyice piksel pikseline getir.
Hazal'ın kamerası. Tamam.
Böyle çöp gibi olsun.
<laughs>
Benim iyi çekiyor dedi ya, öyle gözüksün.
Anladım.
Çok kötü kalplisiniz siz.
Gel hadi otur.
<laughs>
Bunu da kes.
Evet, mücadele başlasın hocam. Annenin yaptığı tost mu yoksa eşimin yaptığı tost mu? Hangisi?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Daha doğrusu bir şey anlatacağım.
Hadi anlat bakalım.
Ben önceden ne zannederdim biliyor musunuz?
Ne zaman?
Hocalar falan böyle Anadolu Üniversitesi'nde okurken bütün hocalar gider orada taş yemekhanede, taş binada falan yemek yer.
Ha. Ha.
Ne bileyim öğlenlere giderler böyle güzel yerlerde yemek yerler zannediyordum. Bir sizin tostunuzun kalitesine bakın. Sarıldığı kağıda bakın.
E, o kadar da o kadar da olsun hocam yani.
Bir de şuna bakın hocam.
Bu da mı olmasın?
Ekmek.
Bu, bunu da mı layık görmüyorsun?
<laughs>
Doçent oldum yıllarca eşek gibi. Bunu da mı layık görmedim hocam ben? Ya Can bak şunu belirtmek istiyorum. Şu an üzüldüm. Vallahi üzüldüm. Yiyes, yemek yiyesim kalmadı. Dışarıdan söylesim var artık. Gerçekten öyle canımı sıktı. Şu hale bak ya. Geldiğim yaşa bak, yediğim yemeğe bak. Hala tost yiyorum. Tost yiyecektim ne güzel. Yemiyorum lan tost. Kendime şey söyleyeceğim. Neydi şu uyduruk tavuk döner verdi. Ondan söyleyeceğim.
Hocam keşke şurada kayıp düşsem de şey olsa.
Hı.
İçerik olsa.
Peki hocam.
Evet.
Arabaya doğru yürüyorsun da seninle hiç konuştuk mu hocam? Ben bırakırım, şöyle yaparız diye. Ha? Böyle bir konuşmamız oldu mu?
Hocam kapıya kadar bırakırsınız üniversite kapısına.
Hayır yani böyle bir konuşmamız olmadı. Hani bu alışkanlık hemen gelip diyor bırakamam hocam.
Hocam beni kapıya kadar bırakır mısınız?
<laughs> Gideceğim hocam şimdi.
Şuradan alsanıza beni. <laughs>
<laughs> Allah hemen nasıl alıştı, pıtır pıtır geliyor. <laughs> Gel gel, seni eve kadar bile bırakırım, gel.
Wow. İnanılmaz, inanılmaz bir şey çıkacak şimdi.
Kız falan da istiyorlar bunlar. Sen çekiyor musun hala?
Hocam ben onu düşündüm ya.
Ha, bunu aslında hiç açmasak mı? Kız istemeye giderken kullansın Canberk.
Canberk senin için kullanabiliriz.
Hocam ben bunu götüreceğim ve oturur kendim, kendim yerim ya.
Hocam açmayın Nihan Hoca'yı, hasta ziyaretine gidelim. <laughs>
Nasıl ya?
Aa ben şu şeyden yemiştim. Şurada üçgenli var ya.
Hı hı.
Şu mu?
Sonra çok pahalı diye alamamıştım. Tattırımlık vermişlerdi.
Bunun içinde fıstık var.
<laughs> Şu şu. Çok iyiydi tadı. Sonra kilosu çok pahalıydı, alamadım ben de. <laughs>
Hocam bir ağzınıza attığınızı görmek isteriz ya.
<laughs> Attım. Manzara çektim. İnsanlar görüyor musun? Geziyorlar Canberk. Nasıl geziyorlar peki? Çünkü zamanında çalışmışlar, kazanmışlar, şimdi gezmeye hak etmişler. Sen de çok çalışır, çok kazanırsan sen de buradaki insanlar gibi gezebileceksin.
Hocam bunu insanlar sadece çalışıp hak eden insanlar mı? Ben onu çok merak ediyorum.
Hak eden. Bak kırmızı.
Kıskanıyor musunuz hocam?
Kime?
Sokakta gezen insanları.
Ya şu havada, bu, bu güzel havada evet kıskandım şimdi, yalan söyleyemem. Ama şimdi siz çalışırken ben arabada beklemek yerine ben de bu insanlar arasında karışma gibi planım olduğu için o kıskançlığım hemen geçti.
Ben de biraz sonra onlar gibi şuraya baksana nasıl vıcık vıcık insan.
Bu çıkışık insan.
Çok insan ya.
Gezin hocam, bir Doktorlar Caddesi'ni gezin şöyle.
Of, şu porsun kenarına otursam.
Şöyle bir gezin.
Şöyle bir tane soğuk kahvemi alsam. Siz kanter içerisindeyken. Bak öyle olunca daha da tat veriyor biliyor musun?
Eminim hocam.
Tabii. İşte yılın elemanı. Alkışlıyoruz. Buraya alkış efekti koy hocam. Ne yapıyor yılın elemanı? Şarkı dinliyormuş. <laughs>
Yok hocam, şu şeyi bekledim ya.
Nasıl? Oluyor mu sence?
Hocam şeyi alabiliyoruz buraya.
Her şeyini yapabiliyoruz mu baştan sona?
Buraya alabiliyoruz. Hazal'dan şey bekliyorum.
Kanalları falan atabiliyor muyuz?
Kanallar var ama kanalları nasıl atacağımı için önce bütün süreci hatırlamam gerekiyordu.
He.
Hazal'dan şeyi istedim.
Videoyu mu?
Hayır hayır. Yazılı böyle şey vardı. Guideline vardı.
Tamam, süper.
Onu istedim. O gelecek, onu deneyeceğim.
Öyleyse benim bilgisayarda format atacağız. Depresyonu geçti mi?
Geçti hocam.
Artık mutlu musun?
Mutluyum tabii ki.
Tamam. Peki bu hafta sonu için planını bize anlatmak ister misin seyircilerimize?
Hocam bu hafta sonu için planımız güya biz bugün beraber Ankara'ya gideceğiz.
Evet. Hocam dedim ben Ankara'ya gidiyorum. Orada o boş bakışla değil. Hocam ben de geleyim. Ben de tabii ki iyi yürekli bir hoca olarak ne yaptım? Tabii dedim Canberk'cim yerin hazır. <laughs> Tüm planlarımızı programlarımızı yaptık. Tam yola çıkacaktık. Canberk hocamızdan bir mesaj.
Hocam ALES varmış hafta sonu, ALES'i unuttum. <laughs> Francisco yazıyor hocam, çok heyecanlı.
Evet, Francisco. Şu anda E E G'de yaşadığımız sorunlar için, daha sorun değil ya, benim bilgisayar format açacağız. Ama bir tek şu E E G'nin çekilebildiği o veri tipini benim bilgisayar çalıştırabiliyoruz. Diğeri de çalıştıramıyoruz.
En kötü bilgisayarda, en kötü sizin bilgisayarda çalışıyor.
Evet ve çalışmıyor.
Diğer canavarlarda çalışmıyor.
O yüzden şimdi bunu çözmek için Francisco ile konuşuyoruz.
İngilizcemizi de gösterelim mi?
Yok, göstermiyorum.
<laughs>
<laughs> Build yirmi iki yirmi bir. Hadi Francisco ya.
Şey gibi ya.
Ama ne kadar sempatik.
Çok sempatik.
Acaba Türkiye'de akademiklink kanalına çıktığı için mutlu olacak mı kendisi?
Ben
Yazayım mı? Hey Francisco, you are now on YouTube. <laughs>
bilmiyorum hocam. Hani şey olur ya böyle yazar yazar silersiniz. <laughs>
Acaba Francisco da bize duygularını açacak da. <laughs> Yalnız ben Francisco ile beş altı yıl önce şey için konuşmuştum. Almak için o zaman saçı falan vardı. Bak dökülmüş çocuğun saçı. Ciddi söylüyorum. Aynı adamdı benim konuştuğum.
Helal olsun. Demek ki gelir iyi.
Yazayım mı? Francisco beni tanıdın mı? <laughs> Oo ne yazdı be. Hadi bakalım.
Güzel yani.
Nasıl yaptın abi şimdi Hakan?
Hiç hatırlamıyorum.
Teşekkürler işte Hakan çözdü ama nasıl yaptığını çözmüyor. Biz bunu nasıl not alacağız Hakan?
Şey yaptım hocam ya, manuel olarak atıyorum.
Nasıl manya?
Ee, plug, plugins'in içine kendim attım.
Attın. E tamam onu yap demiştik.
Biz de attık hep.
Ama hocam yüz tane MATLAB yüklü. Bir sürü MATLAB yüklü. Yani mesela şuradan göstereyim.
Nerede?
Olmuş abi bu.
Tamam. Şuradan kapatalım.
İşte Aselsan'ın istediği peşinde koştu mühendis.
Buyurun hocam.
İki tane lahmacun.
<laughs> Fark ettiyseniz sadece güldüm.
<laughs> Neyse Canberk, bu gece de emanet sana. Dur kapımızı bir göster ya. Yeni kapımızı. Kapat, dışarıda kal. Ya şu kapının güzelliğine bakar mısın ya? Kapanmadı değil mi? Tamam.
Anahtarım var zaten.
Çok havalı oldu vallahi. Hadi görüşürüz. Evet, Canberk hocamız bir geceyi daha laboratuvarda geçirecek. Tabii hoşuna gitti ondan. Yoksa çalıştığından değil, onu da belirteyim.